Yarım dakika, otuz saniye başka. Bir dakika, otuz saniye, yarım dakika. Peki, mini mini bir kuş doğmuştu şarkısını biliyor musunuz? Kimler biliyor bakayım? Kimler? Ellerinizi, bakın, ellerinizi mini mini bir kuş doğmuştu şarkısı kadar yıkıyoruz. Ne gidiyor ellerimizden? Bravo! Ne gidiyormuş ellerimizden? Hep beraber söyleyelim. Şimdi bana bakıyorsunuz. Ellerimiz, ellerimiz havada. Ellerimiz havada. Mini mini bir kuş doğmuştu şarkısını söyleyerek ellerimizi benim gösterdiğim gibi yıkıyorsunuz. Tamam mı? Bir, iki, üç. Muştu. Ellerim bomboş kaldı. Ne gitti ellerimden? Mikroplar. Evet. Arpa aramızda. Arpa gel bize öğret bakalım. Evet, gel bakalım.
Hadi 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 İrem.
Hadi, hadi gel. Tekrar biraz şarkıyı sesli söylüyoruz hep beraber. Ve ellerimizi güzelce. Evet. Birlikte yapacağız. Evet, şarkıyı hep beraber söylüyoruz. Bir, iki, üç. Bağırarak biraz. Ne gitti ellerimizden? Ha, ellerimizi ne zaman yıkayalım? Söyle bakalım Atasever, ne zaman? Yemekten sonra. Yemekten önce.
Aferin kızıma.
Lavaboya gittiğimiz zaman, tuvalete gittiğimiz zaman hapşur. Hapşurduktan sonra yıkayalım mı hapşurduktan sonra? Babamız bize para verdi. Gittik ekmek aldık. Parayı dokunduktan sonra ellerimizi yıkayalım mı? Yıkayalım, ellerimizi yıkayalım. Peki başka bir şekilde başka kötü şeylere dokunduğumuz zaman, ellerimiz kirlendiği zaman ne yapalım?